Herkese esenlikler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ateistlerle Medya Spor arasında sürpriz bir maç. Yani sürpriz maç derken Medya Spor'un çok sürpriz galibiyetleri olduğu için söylüyorum. Medya Spor şu anda e, on beş puanla yedinci sırada, ligin yedinci sırasında Medya Spor. Ateistlere baktığımız zaman ateistler şu anda maç eksiğiyle yirmi iki puanla ikinci sıradalar. Fenomenler yirmi üç puanla bir maç fazlası var. Ee, birinci sıradalar. Yani ateistler bu maçtan en az beraberlik alırlarsa ligin liderliğine tekrardan oturmuş olacaklar. Ee, ancak dediğim gibi Medya Spor çok sürpriz bir takım. Ee, saat üçte oynanan maçlarda da çok büyük bir sürpriz var. Birincisi Modernistler iki sıfır yendi istenmeyenleri. Neonurcu Spor'da liberallere üç bir yenildi. Ligin dibine çakılmış durumda Neonurcu Spor şu anda baktığımız zaman. E, hemen üstünde istenmeyenler Reis Spor ve Modernist Spor var. E, liberaller de dokuzuncu sıraya tekrardan yükseldiler aldıkları bu üç puanla. Şimdi ateistlerle Medya Spor arasında karşılaşma. Ateistler şu ana kadar çok iyi gidiyorlar. Oynadıkları son maçları kazandılar. E, dört maç kazandılar ve bu maçı da kazanırlarsa beş galibiyet alacaklar ve ligin rekorunu ellerinde tutacaklar. Şimdi ateistlerin karşılaşması vuruşuyla, Ahmet Baylemez'in vuruşuyla karşılaşma başladı arkadaşlar. Miri Adam. Bu arada çok güzel bir hava var statta. Gerçekten futbol oynamaya çok müsait bir hava var. Bu da ateistlerin şansına. Şimdi Din ve Mitoloji Efe Aydal'a doğru attı. Efe Aydal tekrar Din ve Mitoloji ayağından fazla açtı ama topu kontrol etti. Ancak uçaktaki ateist offside'da kaldı. Top hatta İlyas'a gitseymiş çok daha iyi olurmuş. Evet, şu anda ateistler açıkçası lig liderliğini ellerine aldılar ve bırakmıyorlar. Ve son, yani bu haftayı saymazsak ki bu haftanın Zafer Memleket Spor, yeni C H P Spor düş-, maçı dışında maçta kalmadı artık zaten bu maç. Bir de bu maç var. Uçaktaki ateist sıyrılmak istedi ama olmadı. Mehmet Ali Erbil. Efe Aydal'ın baskısı vardı. Acun geriye bıraktı. Flash T V. Şimdi Mehmet Ali Erbil. Tekrar Mehmet Ali Erbil. Soylu You Tv. Dikkatli. Mehmet Ali Erbil tekrar alıyor topu. Okan Bayülgen'e doğru. Miri Adam orada. Flash T V'de kaldı top. Ozan Taner. Miri Adam. Güzel pas. İbrahim Atabey'e gelmedi ama. Mafya dizileri içeri doğru aradı. Miri Adam kafayla kesiyor. Ozan Taner. Şimdi Ahmet BALYEMEZ. Güzel bir pas. İlyas Özkan kaçtı. İlyas topu alabilecek mi? Spor programları bırakmıyor.
Flash T V. Ibo Show. Acun Ilıcalı. Okan Bayülgen. Okan Bayülgen. Pası tehlikeli. Mehmet Ali Erbil kaleciye karşı karşıya. Berat. Top boşta kaldı. Acun Ilıcalı. <laughs> Çok ilginç bir şey oluyor. Offside tabii. Offside ama Acun Ilıcalı'nın vuruşu <laughs> Mehmet Ali Erbil'in sırtına çarpmasa, yani Mehmet Ali Erbil orada olmasa goldü. Ee, Medya Spor bir gol atmıştı. Ancak Mehmet Ali Erbil'in sırtına çarpınca hakem de offside bayrağını kaldırdı tabii. Gerçi hoş kaldırmasaydı top yine de Mehmet Ali Erbil'den dışarı çıkmış olacaktı. Mafya Dizileri. Spor Programları. Mehmet Ali Erbil. Flash T V. Nihat Doğan. Merhum Nihat Doğan. Şimdi Maruf. İleriye doğru. Maruf. İbrahim. Efe Aydal'a doğru ama Efe'yi biraz geç top. Şimdi Efe orta İbrahim. Top kaleye biraz paralel gitti. Pas olarak da gitmedi. İlyas. İbrahim Atabey. Pası Efe Aydal'a. Efe Aydal orta atabilecek mi? Orta. Savunma girdi araya. Bu arada Medya Spor oldukça atak başladı. Ee, ateistler organize ama nedense biraz hani bala şansa bala yani vuruşlar var. Çok böyle net paslar daha henüz göremedik. Şimdi içeri doğru Merhum Nihat Doğan uzaklaştırdı Medya Spor. Ancak Soylu You T V Maruf İlyas'ı göremedi. Maruf şimdi İlyas Özkan'a doğru bir pas. İlyas taşı çıkmasını yani çıkmaması için bayağı bir çaba sarf etti ama top taşı çıkıyor. Merhum Nihat Doğan. Okan Bayülgen. Mehmet Ali Erbil. Merhum Nihat Doğan. İçeriye doğru Miri Adam. Maruf. İbrahim Atabey'den müthiş bir pas İlyas Özkan'a. Oldukça organize geldi ateistler. Ahmet BALYEMEZ kafa kaleci. Uçan Adam Sabri gerçekten uçuyor. Şimdi Efe Aydal. Maruf. Ahmet BALYEMEZ çevirdi, vurdu. Savunmaya çarptı. Acun Ilıcalı. Diamond Tema'yı geçiyor top. Diamond aldı. Maruf'a doğru. Maruf. İlyas Özkan. Maruf. Şimdi bıraktı. İbrahim Atabey sert vuruyor. Uçan Adam Sabri'den yine müthiş bir hamle. Ateistler bir türlü kaleciyi geçemediler.
İlyas Özkan. İçeri doğru orta. Kaleciden güzel hamle. Acun Ilıcalı. Mehmet Ali Erbil. Şimdi Acun tekrar. Acun karşısında Diamond var. Acun sıyrıldı. Ibo Show'a doğru oynadı. Ibo Show. Orada ateistlerin müdahalesi yerinde. Ama hakem faul diyor. Tehlikeli bir nokta sayılır. Biraz hani kaleyi direkt karşıdan görmüyor ama bu arada Din ve mitoloji de geldi orada. Ibo Show'a yapılan hareketin faul olduğu görüşünde hakem. Evet, din ve mitolojinin faul yaptığı görüşünde uyarıyor. Bir kart çıkartmadı. Okan Bayülgen. Orta içeriye Miri Adam'dan güzel müdahale. Flash T V. Miri Adam müthiş bir müdahale. Şimdi Ahmet BALYEMEZ. Uçaktaki ateist. Maruf bıraktı. İbrahim organize geliyor. İlyas Özkan. İlyas sıyrılabilecek mi? Sıyrılamadı. Orada bir faul var mı? Uçaktaki ateist İlyas'ın önündeki topa vurmak istedi ama hakem faul yok diyor. Merhum Nihat Doğan. Soylu You Tv müdahale edemedi. Diamond Tema, Acun Ilıcalı, Diamond Tema indirdiği yerde hiçbir ateist yok. Şimdi İbrahim Atabey. Çok güzel bir pas. İlyas Özkan'a doğru. Spor programları bıraktı. Uçan Adam Sabri. İbrahim Atabey. Şimdi uçaktaki ateist bıraktı. Efe Aydal vuruyor da gol! Müthiş bir gol! Gerçekten uçaktaki ateistin pasıyla müthiş bir gol atıyor. kırk beşinci dakikada Efe Aydal. Burada gerçekten bir kafa pası. Efe Aydal gerçekten çok güzel vurdu. Hani hani yani böyle hani sert yumuşak değil, böyle hani tam böyle hani noktaya atış. Kalecinin yapacak hiçbir şey yok. Burada güzel bir kafa pası. Burada da mükemmel bir dokunuş izlediniz. Bu da Efe Aydal'ın gol sevinci, gördüğünüz gibi bir sıfır öne geçti ateistler.
Ve hakem ilk yarının bu skorla bittiğini ilan eden düdüğünü çalıyor. Uçan Adam Sabri'den gerçekten muhteşem iki kurtarış izledik ee, ilk yarıda. Ee, ancak sonuç olarak durum şu anda bir sıfır. Bu bir sıfırlık skorda ateistlerin işine yarar. Çünkü ateistlerin avarajları on altı. Onlar gerçekten hani çok fazla gol attılar. Ligin başından şu ana kadar en çok gol atan takım, yirmi dört golleri var. Türk dizileri ileri doğru oynuyor. Diamond Tema, Soylu You T V, Maruf. Güzel bir pas. Ahmet BALYEMEZ ama sıyrılamadı. Mafya dizileri. Mafya dizileri. Türk dizileri. Şimdi ileriye doğru. Acun Ilıcalı. Pası olmadı. Olmadı. Din ve mitoloji. Şimdi Maruf. Güzel bir pas çıkartabilecek mi? Harika bir pas çıkartıyor. Efe Aydal uçaktaki ateist aldı. Vurabilecek mi? Türk dizileri girdi araya. Türk dizileri girdi araya. Vurmasına izin vermiyorlar. İbrahim Atabey'den pres. Pası güzel. Şimdi Ozan Taner. Olmadı. Araya savunma giriyor. Acun Ilıcalı. Okan Bayülgen. Flash T V. Ozan Taner. Müthiş bir pas Din ve Mitoloji'ye. Din ve Mitoloji pası savunmaya çarpıyor. Türk dizileri. Ibo Show. İbrahim Atabey'in baskısı var. Şimdi ateistler tekrar kaptı. Maruf. İlyas. İbrahim bıraktı. İlyas'a doğru gelecek mi? Spor programları girdi araya. Uçan Adam Sabri topu uzaklaştırıyor ama orada Ozan Taner var. Ozan Taner kafayı indirdiği yerde Okan Bayülgen vardı. Şimdi Din ve Mitoloji. Ibo Show daha hızlı. Diamond Tema'nın müdahalesi yerinde. Ozan Taner. Ibo Show. Merhum Nihat Doğan. Ozan Taner. Güzel sıyrıldı. Ozan. Ahmet BALYEMEZ. İlyas Özkan. Bıraktı. Uçaktaki ateist olmadı. Mafya dizileri. Orada bir medya spor oyuncular arasında bir anlaşmazlık söz konusuydu ama İlyas da orada topu almaya çalıştı ancak olmuyor. Maruf bıraktı. İbrahim, Efe, uçaktaki ateiste gelmedi. Ibo Show. Şimdi Ozan Taner bıraktı. İbrahim Atabey vuruşu Ahmet Baylemez'e çarpıyor. Out.
Ateistler özellikle ikinci yarı hiç top oynatmamaya niyetliler Medya Spor'a. Çünkü Medya Spor çok sürpriz golleri olan bir takım derken Okan Bayülgen alabilecek mi topu? Soylu You Tv orada. Berat için kolay bir top oldu. Berat Mutluhan Seferoğlu. Mehmet Ali Erbil. Okan Bayülgen. Mehmet Ali Erbil. Spor programları. Diamond Tema. Acun Ilıcalı. Orada güzel bir orta gelmişti. Acun'dan da güzel bir vuruş. Berat iyi kurtardı. Şimdi Maruf ileri doğru oynadı ama hiçbir takım arkadaşına gitmiyor. Okan Bayülgen. Tekrar Okan. Acun Ilıcalı. Ozan Taner. Efe orada kaçtı. Efe'ye doğru müthiş bir pas Ahmet Baylemez'den. Efe Aydal. Efe Aydal iki geliyor mu? iki. yetmiş beşinci dakika. Efe Aydal'ın ikinci golü. Yine uçaktaki ateist verdi pası. Çok organize geldiler. Burada Ozan'ın İbrahim'e, İbrahim'in Ahmet'e, Ahmet'ten de Efe'ye gelen top ve en son Efe Aydal ikinci golü atıyor. iki sıfır oldu skor. Tabii bu skor, yani Medya Spor karşısında alınmış olan bu galibiyet ateistleri şampiyonluğa bir adım daha yaklaştırır. Çünkü fikstüre baktığım zaman, önümüzdeki maçlara baktığım zaman ateistler önümüzdeki maçların birinde Reis Spor'la oynayacaklar deplasmanda. Diğerinde de ateistler ulusalcılarla oynayacaklar yine deplasmanda. Ee, fenomenlerin maçları daha e, açıkçası şu an hani lig sırasına göre bakarsak hem ulusalcılar hem de Reis Spor ligin alt sıralarında olan takımlar. Tabii yine de maçı kimin kazanacağı belli olmaz ama hani sıralama bazında bakarsak ateistlerin işi daha kolay gözüküyor. Her ne kadar ligin başında <laughs> evet orada bir anlaşmazlık. Korner. Ligin başında sorunlar yaşasa da ilk üç haftaları çok iyi gitmişti ateistlerin. Sonra üç hafta boyunca üç haftada bir puan toplayabildiler ancak. Bu da onları ligde orta sıralara kadar itmişti. Şimdi eğer bunda galibiyet yaparsa beş haftalık galibiyetle rekor kıracaklar. Üst üste beş galibiyet. Diamond güzel aldı. Pası Efe Aydal'a. Efe'den Ahmet BALYEMEZ sıyrılamadı. Türk Dizileri, Flash T V, Okan Bayülgen. Pası yerinde Diamond Tema, İbrahim Atabey, Ozan Taner.
Şimdi Efe Aydal. Efe Aydal. Olmadı. Sykes. Acun Ilıcalı. Acun çıktı. Flash T V. Şimdi Okan Bayülgen kaleciye karşı karşıya ve gol. seksen altıncı dakikada farkı yine bire indirdi Medya Spor. Okan Bayülgen'in golü. Evet, ateistlerin son beş dakikası biraz stresli geçecek gibi gözüküyor. Özellikle Okan Bayülgen'in bu golünden sonra burada hiç bekletmeden pasını verdi Flash T V. Ve Okan Bayülgen de bu golü yazmayı başarıyor. Ve arkadaşlar da hemen santraya gitmek, çünkü beraberlik şansları hala devam ediyor. Soylu T V, Maruf, Flash T V, Mafya Dizileri, Merhum Nihat Doğan, Mafya Dizileri, Türk Dizileri ileri doğru oynadı. Diamond Tema orada, Acun Ilıcalı orada, Ozan Taner'de kaldı top. Şimdi İbrahim Atabey, Ahmet BALYEMEZ, Maruf oynuyor. Maruf, Ahmet BALYEMEZ doğru güzel bir pas ama çok hızlı, biraz daha yavaş olsa bir gol daha içten bile değil. Sykes Din ve Mitoloji karşılamaya gitti. Berat için kolay bir top oldu. Hemen elle oynadı. Soylu U T V. Ve hakem karşılaşmanın bittiğini gösteriyor. Daha sonra bittiğini söyleyen düdüğünü çalıyor. iki birlik ateistlerin üstünlüğü onları tekrardan ligin zirvesine taşıyor arkadaşlar. Şu anda ateistler yirmi beş puanla ligin tekrar lideri oldular. Ligin bitmesine iki hafta kala. E, Fenomenlerin yirmi üç puanı var. Zafer Memleket Spor'un maç eksiğiyle yirmi iki puanı var ki Zafer Memleket Spor birkaç saat sonra çok önemli bir rakiple, e, oynayacak. Yeni C H P Spor'la oynayacak ve üstüne üstlük Yeni C H P Spor'un sahasında oynanacak bir karşılaşma. Yeni C H P Spor'u şu anda yirmi, e, pardon on sekiz puanla beşinci sırada gözüküyor. E, ateistlere baktığımız şey, e, Zafer Memleket Spor'a baktığımız zamanla onlar da yirmi iki puanla üçüncü sırada gözüküyorlar. Yani lig liderliği için bir mücadele bu bahsettiğimiz mücadele. Bakalım karşılaşma nasıl olacak? Ee, Yeni C H P Spor'la Zafer Memleket Spor arasındaki karşılaşma nasıl olacak? Eğer Zafer Memleket Spor kazanırsa onlar da yirmi beş puana çıkacaklar. Ancak avarajla, e, ikinci sıraya yerleşmiş olacaklar. Çünkü ateistlerin avarajı on yedi, e, Zafer Memleket Spor avarajı E, şu anda sekiz. E, ligin en az gol yiyen takımı şu ana kadar Zafer Memleket Spor. dört gol yemişler. E, en çok gol atan takımı da yirmi altı golle şu anda Ateistler arkadaşlar. E, avaraj olarak da en yüksek avarajı da Ateistler sahip. Onlar sadece dokuz gol yemişler. Ama Zafer Memleket Spor dediğim gibi en az gol yiyen dört gol yemişler. Namağlup tek takım var. Şu anda Zafer Memleket Spor dört tane beraberlik almalarına rağmen altı galibiyetleri var. Hiç yenilmediler. Şu ana kadar namağlup bir şekilde çıkacaklar e, karşılaşmaya. Eğer maçı yedi sıfırdan daha fazla bir skorla yenerlerse ligin lideri de olurlar. Ve aynı zamanda en çok gol atan takımı da olurlar. yedi sıfırdan daha fazla e, atarlarsa, gol atarlarsa. E, hatta yedi sıfır bile değil, pardon yanlış söyledim. E, yedi sekiz dokuz sıfırdan daha fazla olursa e, neredeyse e, ligin en çok gol atan olmasalar bile bayağı en az gol yedikleri için avarajları yüksek olacak. Bu karşılaşmayı burada bitiriyorum. Saat sekizdeki maçı kar-, kar-, kaçırmayın. Ligin liderliği için çok önemli. Lig liderliklerinin puan durumlarına T S S lig nokta com'dan bakabilirsiniz. Ligimiz bu deneme ligi bitmek üzere. Bittikten sonra bir de Şampiyonlar Ligi, UEFA ligleri olacak arkadaşlar. Bir dahaki sezon iki bin yirmi üç yılında. Orada da hafta içi de maçlar olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.